Güneşin batmadığı ülke neresi? İngiltere. İngiltere. İngilizler sadece Osmanlı topraklarında değil, dünya genelinde pek çok yeri ele geçirmişlerdir. İngilizlerin işgal ettiği yerler tarihte oldukça fazladır. İngilizler için tarihte güneşin batmadığı imparatorluk olarak bilinmektedir. Bu şekilde denmesinin sebebi yapmış oldukları işgal hareketleridir. Britanya'nın dünyanın varoluşundan bu yana hiç işgal edemediği ülke sayısı ise sadece yirmi iki. Bakalım bunlar hangi ülkelermiş? Andorra, Belarus, Bolivya, Burundi, Orta Afrika Cumhuriyeti, Çad, Demokratik Kongo Cumhuriyeti, Guatemala, Fildişi Sahili, Kırgızistan, Liechtenstein, Lüksemburg, Mali, Marshall Adaları, Monaco, Moğolistan, Paraguay, İsveç, Tacikistan, Özbekistan, Vatikan ve Sao Tome Adaları. Sevgili arkadaşlar, tarih boyunca dünyanın yüzde doksandan fazla bir bölümü İngiliz işgali ya da yönetimiyle tanışmıştır. Yanlış duymadınız. Dünyada yüzde doksandan fazlası. İngiltere, tarihte Uluslar Topluluğu adı altında çok sayıda sömürgeleştirdiği ulusları yönetmekteyken bazı sömürgeleri sonradan bağımsızlığını kazanmıştır. bin dokuz yüz kırk yedi bin dokuz yüz yetmiş iki yılları arasında topluluktan ayrılan ülkeler şunlardır: Hindistan, Pakistan, Seylan, Birmanya, İrlanda, Güney Afrika. İngiltere'nin bugün hala dünyanın büyük bir bölümüne yayılmış olan sömürge eyaletleri vardır. Peki İngilizler hiç işgal edildi mi tarihte? Evet, sadece dört yıl boyunca. İngiltere'nin Normanlar tarafından fethi yirmi sekiz Eylül bin altmış altı tarihinde İngiltere'nin Normandiya Dükü William tarafından işgal edilmesiyle başlar. William, on dört Ekim bin altmış altı tarihinde yapılan muharebeyi kazanınca birinci William olarak başa geçer. Peki İngilizler Anadolu'da nereleri işgal ettiler? İngilizler ilk olarak Sevr'den sonra işgal hareketlerine başlamıştır. Kendileri için en önemli yerler Boğazlar idi. İlk olarak Boğazların kontrolünü ele geçirdiler. Daha sonra İngilizler sırasıyla Çanakkale, Musul, Batum, Gaziantep, Konya, Maraş ve Samsun'u ele geçirdi. Bu bölgelerde hakimiyetini artıran İngilizler iyice işgal hareketlerini artırarak Bilecik ve Merzifon'u da işgal ettiler.
İngilizler daha sonra İzmir'in Urla ilçesi ve Kars'ı işgal ettiler. İngilizler ilk olarak İstanbul'u işgal ettiklerinde bu durum tam olarak beş yıl sürmüştür. Daha sonra hakimiyeti iyice sağlayan İngilizler Güneydoğu illerine de işgal hareketlerini başlattılar. Daha sonra ise İngilizler Batum'u işgal ederek burada büyük bir hakimiyet elde ettiler.